Selam arkadaşlar, ben Fatih. Oyun Arşivi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, çok güzel bir mod tanıtacağım. Yani kişiden kişiye değişir. Kiminin zevkine uymaz, kiminin zevkine uyar, çok beğenir falan. Şimdi son zamanlarda trend olan Teardown oyunu var bildiğiniz gibi. İşte hmm, gerçekçi parçalanmalar falan sunuyor. Epeyce rahatlatıcı bir oyun. O oyunun modu var. Yani yeni çıkmış bir mod. Hatta zaten bir on altı dört ve aşağısında yok galiba. O modu tanıtacağım. Onun şey modun linkini de aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya koyacağım. Şimdi şöyle göstereyim. Başlayalım. Bakın kırdım. Gördüğünüz gibi parçalar ayrıldı ve bunlar hareket ediyor. Şöyle bakın, kırıyorum. İkiye bölündü. Ee, sadece bundan ibaret değil. Şöyle kırdığınız zaman bakın hepsi yıkılıyor. Bunu e, işlemci kastırabilir tabii ki bu. Normal olarak. Şu böyle fizik şeyini kapatabilirsiniz arkadaşlar. Onu da nasıl kapatacağınızı göstereyim. Giriyoruz seçeneklere. Physics Options geliyor bakın burada. Buradan Drop Blocks ve Collapse Blocks'u kapatıyoruz. Ve bakın artık düşmeyecek. Sadece böyle olacak. Böyle kullanmanızı tavsiye ederim. Minecraft'ın orijinalliğini bozmamak için. Ben bunları açıyorum videoda olduğum için. Size birkaç şey göstereceğim çünkü. Sadece bloklardan ibaret değil arkadaşlar. İşte, e, hayvanlarda oluyor. Şimdi size hayvanları göstereyim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir kılıç alalım. Dur, yanlış yazdım. Kılıç alalım şuradan. Ya. Kıl of. Kılıç. Heh. Gördüğünüz gibi çok güzel parçalanıyor. Ya benim çok hoşuma gitti. Bir de şuna yapalım. Bakın bayağı iyi. Şimdi kan vahşet gibi görünebilir ama maalesef mod tanıtıyorum. Mesela şunu yıkalım. Gördüğünüz gibi bayağı bayağı hepsi yıkıldı. Güzel. Şöyle. Güzel yani arkadaşlar. Eğer işlemciniz iyi değilse indirmeyin. Çünkü bayağı zorlar işlemcinizi. Şimdi bir de madene geçelim. Madende görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle bir madene geldim, hemen ışınlandım.
Şu an kendime gece görüşü verdim. Çok sıkıntı oluyordu. Şimdi şöyle yapalım. Bakın mesela normal biriyiz. Geldik şuradan. Bu arada creeper var. Şöyle etrafa bakıyoruz. Tepemizde demir gördük. Kıralım derken hoppala, hepsi üstümüze yıkılıyor. Gördüğünüz gibi. Çok sıkıntılı bir şey aslında. Mesela şuradan geçelim şöyle. Heh, kömür gördük. Kömür alacağız derken hepsi kafamıza yıkılıyor. Tabi bunlar yıkılınca bir avantaj olarak bunlar falan görünebiliyor bazen. O da iyi bir şey. Abo. Neyse, önümüz açıldı. Şöyle kıralım diyelim. Hoppala, gitti. Madende böyle bayağı zorluklar yaşayacaksınızdır. Tabi şeyi kapatırsanız o şey düşmesini şöyle kazarsınız kazarsınız. Sadece önünüzdeki blokları görmek zor olur. Yani Survivor için aslında bu bir dezavantaj modu. Sadece öyle görüntü olsun diye indirilebilecek bir mod. Şimdi gelelim üçüncü şeyimize. O da gerçekten videomuzun sonu ve en iyi şeyi. Büyük bir deneme yapacağız arkadaşlar. O zaman oraya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik son şeyimize. Şu T N T'lerden de anladığınızsa anladığınızı düşünüyorum. Bu modla köyü patlatırsak ne olur? Şöyle yapıyorum yapıyorum. Of of of. Çok iyi arkadaşlar. Aa, kastı. Oyun çöktü galiba. Evet arkadaşlar. Oyun çökmedi ama çökmekten beter oldu. Ve o güzel görüntüyü göremedik. O yüzden bir şey daha deneyeceğiz. Burada olmadı ama bari şunu yapalım. Şöyle uzaktan bakalım. Heh. Hemen hemen böyle bir görüntü oluşacaktı zaten. <laughs> Sonradan geldi. Evet. Pek de güzel kapanma olmadı ama yine de güzel oldu arkadaşlar. Şu da son, son patlatmamız olsun. Dediğim gibi modun açık şey linki açıklamada. İsterseniz indirebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.